Merhaba, hoş geldiniz. Konumuz Ya Hep Ya Hiç. Bilişsel çarpıtma konularından kişiselleştirmeyi inceledik. Şimdi sıra ya hep ya hiç'te. Dr. David Burns'e göre 10 maddede bilişsel çarpıtmalar vardır. Ve bir tanesini inceledik, kişiselleştirme. Bugün inceleyeceğimiz ya hep ya hiç. Peki bilişsel çarpıtma neydi? Düşünce sistemindeki hatalardı. Bilişsel çarpıtmalarla birey olaya yanlış algıyla anlam yüklüyor ve olaydan bu yüzden de olumsuz etkileniyor. Peki ya hep ya hiç nedir? Kutupsal düşünme biçimidir. Siyah beyaz düşünme biçimidir. Ezberimizdeki kategorilere uymayan durumlardan uzaklaşırız. Onlara tepki gösterebiliriz. Hayatta bir kavga içine girmiş olabiliriz. Hataya yer vermiyoruzdur çünkü. Küçük bir hatada kendimize karşı da, başkalarına karşı da, olaylara karşı da mükemmelliyetçi yaklaşıyor olabiliriz. Bazen bunlar çok küçük şeylerdir. Fakat biz hataya yer vermeyerek tavrımızla o küçük şeylere büyük enerji sarf edebiliriz. Bir de örnek verelim. Örneğin 55 kiloda kalmak istiyoruzdur. Belirledik. Kriterimiz belli. 58 kilo olduğumuzda kendimizi güzel hissetmiyoruzdur. Ya da ne olabilir? İşim var. Saatleri bana uygun, maaşı bana uygun. Fakat ben pozisyonumu yükseltmek istiyorum. Müdür olmak istiyorum. Müdür olmadığım için mutsuzum. İşe sürekli gelip giderken kendimi mutsuz hissediyorum. Başka ne olabilir? Bir ilişki açısından düşünelim. Diyelim ki ilişkiye başlıyoruz. Kriterimiz var. Zengin olmalı. Belki o zengin beklediğimiz kişinin dışındaki başka bir kişi bize iyi gelecek, bilmiyoruz. Fakat zengin olmadığında zaten ya ilişkiye başlamıyoruz ya da diyelim ki ilişkiye başladık, sonra o kişinin maddi durumu kötüleşti. Kendimizi yalnızlaşmış ve mutsuz pozisyona sokuyor olabiliriz. Bir olaya, duruma ya da kişiye objektif mi bakıyoruz yoksa kriterlerimizle mi? Olayları bir doğru atfederek mi inceliyoruz? Olaylara bakış açımız hep bir doğru, kendi doğrularımız çerçevesinde mi? Ya da kişilere hangi etiketlerle bakıyoruz? Onda hangi etiketleri arıyoruz karşımızdaki kişide? Şimdi o düşüncelerimizi objektif değerlendirmeye çalışalım.
Mesela 58 kilo olma durumuna bir bakalım. Diyelim ki 3 kilo aldık. Böyle yanaklarımız dolmuştur aslında. Mesela dolguya ihtiyacımız kalmamıştır. Daha bir güzelleşmişizdir. Etrafımızdaki insanlar da söylüyordur bunu. Ha sen daha böyle güzelleşmişsin, böyle bir daha bir ışıldamıştır yüzümüz belki, değil mi? Ama biz mutsuzuz. 3 kilo aldık. O hep oradayız yani, olumsuz duygu yüklüyoruz kendimize o anda. Başka ne olabilir? Diğer örneği verelim. Hani ilişkimizde zengin kişi kriterine bakıyoruz. Mesela öyle biri vardır ki durumu normaldir ama hep bizim isteğimizi yerine getirmeye çalışan biridir. Hep bizim mutluluğumuzu gözeten birisidir. Her zengin böyle biri olabilir mi? Çok zor değil mi? Zengin istiyoruz neden? Hani isteklerimizin yerine getirilmesi için. Fakat karşımızdaki kişi zengin olmasına rağmen öyle bir insan olmayabilir. Bizim isteklerimizi gözeten birisi olmayabilir. Hep durumu objektif değerlendirmeye çalıştığımızda kendimize olumlu duygular yaşamayı da daha kolaylaştırırız. Ya da müdür değilizdir iş yerimizde. Bu yüzden mutsuzuz ya. Saatleri de o kadar uygun, pazarım var, cumartesi yarım günüm var, rahatım. Keyfini çıkarabilirim. İhtiyacım olanı da alabiliyorum. Durumum da iyi o işte çalışırken. Her gün neden işime mutlu gitmeyeyim ki mesela? Olaylara, kişilere ve durumlara objektif, kategorileştirmeden, etiketleme yapmadan bir baktığımızı şöyle bir hayal edelim, düşünelim. Ya sanki böyle bir omuzlarımız hafiflemiş hissetmedik mi ya? Böyle bir yükler sanki kalkmış, hani öyle bakmadığımızı düşünelim. Sanki böyle belimizdeki ağırlık gitmiş, böyle bir eğilmiyoruz, değil mi? O zaman. Bedenimizi bile hafifletmiş olmaz mıyız? Sadece zihnimizi ve duygularımızı değil, düşünün. Dünya bizim kriterlerimizin etrafında dönmüyor. Her anın başka koşulları var. Bizim bakış açımız kriter sınırlarında bizi sınırlandırıyor, bizi sıkıyor aslında. O anın koşullarına uygun hareket etmeye çalıştığımızdaysa ne yapıyoruz? Olumlu duyguları daha rahat kendimize hissettirme imkanı veriyoruz kendimize. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Kriterlerden, etiketlerden, kategorilerden ne kadar ve nasıl özgürleşeceğimizi bir keşfetmeye çalışalım. Yazabiliriz de bunu. Kendimize bir konuşabiliriz de, kendimizi bir videoya da çekebiliriz. Ya ben şu kişiye karşı aslında şöyle bakmıştım. İlla bu kategoride olsun istemiştim. O uygun değil diye de görüşmemiştim. Aslında yani üzülüyorum şu an hani baktığımda. Onunla mutlu olabileceğimi görüyorum. O anki şu şartlarım, koşullarım buna çok uygundu gibi mesela. Kendimize böyle itiraflarda da bulunabiliriz. İzleyenlere teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar.